Bilinç Bahçesi'ne hoş geldin. Ben Naz. Bugün seninle birlikte bolluğun, bereketin ve para enerjisinin kapılarını açacağız. Bu ses çalışması sadece para kazanmakla ilgili değil. Aynı zamanda kendi değerini hatırlamakla, almayı öğrenmekle ve evrenin seninle kurduğu akışı hissetmekle ilgilidir. Dinlemeye başlamadan önce kalbini aç, nefesini derinleştir ve bolluğun zaten senin olduğunu hatırla. Bu afirmasyonları nasıl dinlemelisin? Öncelikle sessiz bir ortamda ol, mümkünse kulaklık kullan. Gözlerini kapat, nefesini derinleştir. Her cümleyi duyduğunda zihninde evet de. Afirmasyonları yirmi bir gün boyunca her sabah ya da her gece mutlaka dinle. Dilersen bolluğu kabul ediyorum diyerek başlamayı alışkanlık haline getir. Eğer kalbinde direnç hissedersen sadece fark et. Bu dönüşümün işaretidir. Dinlerken parayı bir enerji olarak hayal et. Altın ışık gibi sana doğru nazikçe akıyor. Şimdi gözlerini kapat, derin bir nefes al ve kendine şunu söyle. Ben bolluğu hak ediyorum. Evren bana vermeye hazır. Para benimle sevgiyle akar. Evrenin bolluk kapıları bana açıktır. Para benim değerimin bir yansımasıdır. Zenginlik bana doğal bir frekansla gelir. Her nefesimde bolluğu hissediyorum. Para bana kolaylıkla, zarafetle gelir. Bolluk bilincindeyim, kıtlık bilincini bırakıyorum. Parayı hak ediyorum çünkü ben varım. Evren benim için her gün yeni fırsatlar yaratıyor. Kazandığım her para başkalarına da şifa getiriyor. Bollukla uyum içindeyim. Para bana dürüstlük, sevgi ve emekle gelir. Zenginlik içsel huzurumun bir yansımasıdır. Her gün daha fazla bolluk fark ediyorum. Evren benimle işbirliği yapıyor. Parayla aramda sevgi dolu bir bağ var. Para bana kolay, keyifli, beklenmedik yollarla gelir. Bolluk benim doğal halimdir. Zenginlik enerjisi beni çevreliyor. Para bana özgürlük ve yaratım gücü getiriyor.
Hayatımda para akışı durmaksızın devam ediyor. Parayı seviyorum, para da beni seviyor. Bolluk enerjisine kalbimi açıyorum. Para kazandıkça minnettarlığım büyüyor. Her ödediğim para bana katlanarak geri dönüyor. Para bana kolaylıkla ulaşır. Parayı hak ediyorum çünkü değerliyim. Parayı sevgiyle harcarım, sevgiyle geri alırım. Parayla dostum, düşman değilim. Evrenin bolluğuna güveniyorum. Paranın enerjisi bende akışta. Para bana hizmet ediyor. Ben bolluğun manyetiyim. Ben para mıknatısıyım. Para bana ilahi bir dengeyle gelir. Her yatırımım bereketle sonuçlanır. Kıtlık zihnini bırakıyorum. Para benim yüksek bilincimin bir aracıdır. Ben var oldukça bolluk da var. Parayı kazanmak benim için kolaydır. Gelirim sürekli artıyor. Evren bana sınırsız yollarla para getiriyor. Bolluk frekansında titreşiyorum. Parayla ilişkim huzurlu ve sağlıklı. Parayı aldığımda da verdiğimde de şükran doluyum. Para bana temiz niyetlerle gelir. Finansal özgürlük benim doğal hakkımdır. Her şeyin enerjisi gibi para da nötrdür. Ben onu iyilik için kullanırım. Zenginlik içimde başlar. Her kararım bana bolluk getirir. Parayı yönetmeyi biliyorum. Para bana ilahi zamanda gelir. Bolluğu almaya izin veriyorum. Parayı hak etmek için değil, sevmek için kabul ediyorum.
Her gün zenginliğimi kutluyorum. Evrenin desteğiyle büyüyorum. Parayla olan ilişkime sevgi şifası gönderiyorum. Para bana nazikçe dokunur. Kıtlık korkusunu şimdi bırakıyorum. Parayla birlikte özgürleşiyorum. Gelirlerim katlanarak artıyor. Para bana beklenmedik mucizelerle geliyor. Bolluk içimde bir inanç haline geldi. Zenginliği hak ediyorum. Paranın bana gelmesine izin veriyorum. Parayı severek kazanıyorum. Parayla birlikte güven geliyor. Para, yaratım gücümün yansımasıdır. Kazandığım her para şükranla kutsanır. Zenginlik bilinciyle nefes alıyorum. Bolluk benim doğamda var. Evren benimle işbirliği yapıyor. Para bana kolayca akar. Hayat bana maddi ve manevi bolluk getiriyor. Ben evrenin sevgiyle büyüyen çocuğuyum. Parayı kazandıkça dünyaya daha çok hizmet ediyorum. Bolluğa layığım. Maddi başarı içsel uyumumun yansımasıdır. Her şey benim lehime işliyor. Zenginliği çekmeye hazırım. Bolluk bana doğal bir şekilde gelir. Para benim için kolay bir enerji haline geldi. Ben bolluğu temsil ediyorum. Parayla birlikte güzellik ve denge geliyor. Finansal güvenliğim her geçen gün artıyor. Gelirlerim sevgiyle çoğalıyor. Para bana ilahi kaynaktan akıyor. Bolluğun tüm formlarına açığım. Zenginlik enerjisini bedenimde hissediyorum. Para bana saygı duyar, ben de ona. Bollukla birlikte bilincim genişliyor. Para benim ışığımı büyütüyor.
Parayı sevgiyle yönlendiriyorum. Zenginlik enerjisi her hücremde titreşiyor. Maddi konular beni destekliyor. Para benim aracım. Ben onun efendisiyim. Bolluk benim doğal varoluş halimdir. Zenginliğin frekansına kalbimi ayarlıyorum. Para beni büyütüyor, ben de dünyayı büyütüyorum. Bolluğun kaynağı benim içimde. Bu afirmasyonları her gün dinle. Çünkü tekrarladığın her kelime bilinçaltına bir tohum eker. Zamanla bu tohumlar filizlenecek ve sen bolluğun senin doğan olduğunu hatırlayacaksın. Hoşça kal dostum.